Hayat bu diyor. Kız kaç senedir hangi programa gidiyorsunuz siz? Hayat bu diyor. Aa. Peki. Efendim bir dinlenme molası istiyoruz. Bugün okullar açıldı. yirmi beş çocuğumuzu giydirdik. Daha sonra da üç çocuğumuzu yazdırdık. Önce bakalım neler yapmış çocuklarım için, için onları izleyelim. Daha sonra buradayız. Üç tane çocuğumuz var. İki tane çocuğumuzun bütün masraflarını biz üstleniyoruz. Her şeylerini okul süresi boyunca işte çantası, montu nedir, ne bileyim pantolondur, ayakkabısı ne var ne yoksa kalemine kadar biz de hepsini üstleneceğiz.
Songül Karlı yayında duyurdu.
O çiftin çocuklarıyla ilgili e, Mahmutpaşa'ya bekliyoruz onları ve bütün ihtiyaçlarını karşılamak istiyoruz.
Aa, çok teşekkür ederim.
Çocuklara verdiği sözü tuttu. Okullar açılıyor. Yeni ders yılı zilinin çalma arefesinde imkansızlık yüzünden defter, kalem, çanta, ayakkabı ve okul forması ihtiyacı olan çocuklar Songül ablaları ile buluştu.
Evet sevgili seyirciler, Kanal Türk ekranlarından duyurmuştuk. Songül Karlı ile yeniden ekibi karar verdi. Dedi ki bu sene okula gitmeyen mutsuz çocuk olmasın. Önlüklerini, çantalarını, ayakkabılarını hepsini halledeceğiz. Gördüğünüz üzere inanılmaz bir kalabalık var. Bütün çocuklarımızı giydireceğiz. Mutlu şekilde aileleriyle birlikte okullarına yollayacağız inşallah. Beyefendi sizi tanıyalım hemen.
Ben Mahmutpaşa İş Adamları Derneği Başkanı Yusuf Yetişkin. Ee, böyle bir projeye bizi kattığınız için çok teşekkür ederiz önce. Böyle bir sosyal projeyi bütün Türkiye'yi bekliyoruz. Çünkü çocuklar hepimizin çocukları.
Önce ayakkabılar seçildi.
Ayakkabılar seçiliyor. Biz ayakkabıyı hallettik. Nereye gidiyoruz? Çantalara gidiyoruz. Haydi bakalım.
Ve sonra tüm çocuklar istedikleri çantayı alabilmenin sevincini yaşadı.
Çantalarımızı hallediyoruz. Dışarıda kalan çocuklarımız da çantalarını beğeniyor. Şimdi önlüklerimiz için öbür dükkanımıza gidiyoruz.
Ve çanta seçiminin hemen ardından okul önlüklerini seçebilmenin heyecanını yaşadı minikler. Ve yeni ders yılı öncesinde yavrusunun okul ihtiyaçlarını gideremediği için programımıza başvuran tüm annelerin ve çocuklarının yüzü bakın nasıl gülüyordu.
Efendim Yusuf Bey'e teşekkür ediyoruz. Çocuklarımızı bugün çok mutlu etti ve bizler size el sallıyoruz. Haydi çocuklar.
Gül Karlı'yla yeniden.
Evet, Kanal Türk ekranlarında canlı canlı devam ediyoruz. En güzel, en güzel mutluluk bunlar işte. Çocukları giydirdik. Ay o küçücük ayakkabılar alırken nasıl mutlular. O küçücük önlükler, çantalar. Yani var olun. Ee, Allah size daha çok versin. Hep söylüyorum, veren el alan elden daha iyidir.
Allah hayırlarını kabul etsin yani. Evet.
Olan olmayana verecek, yapacak bir şeyimiz yok. Olan olmayana verecek. Zaten veriyorlar, Allah razı olsun diyelim ve